on altı Kasım bin dokuz yüz doksan bir Kadıköy'de dev derbi. Oğuzlu, Aykutlu, Tanjulu, Rıdvanlı Fenerbahçe, Metin Ali Feyyazlı, Şifo Mehmetli Beşiktaş'ı ağırlıyor. Şifo Mehmet maçın henüz birinci dakikasında Soçinski'den kaptığı topla kaleci Engin ile karşı karşıya kalır ve takımını deplasmanda bir sıfır öne geçirir. Daha sonra Fenerbahçe'nin golcüsü Aykut Kocaman sol çaprazdan girip sert bir vuruş yapar. Kaleci Bako'nun bacaklarının arasından geçen top ağlarla buluşur. Kadıköy'de bir bir sonuçlanan ilk yarının ardından ikinci yarının başında Aykut Kocaman şık bir kafa vuruşuyla Fenerbahçe'yi iki bir öne geçirir. Maçın sonuna doğru Fenerbahçe üç puan için dakikaları sayarken Şifo Mehmet tekrar sahneye çıkar. Sol çaprazdan içeri girip şutunu çeker. Kaleci Engin'e çarpan top kaleye doğru gider. Fenerbahçeli Semih topu çizgiden çıkarır ama Şifo Mehmet çoktan sevinmeye başlamıştır bile. Maçın hakemi Ahmet Çakar önce golü vermez ama yardımcısı Çetin Oytuner'in uyarısıyla golü verir. Fenerbahçeli futbolcular Çakar'a ve yardımcısı Oytuner'e koşar. Maçı yayınlayan Interstar spikeri Bülent Karpat soluğu Fenerbahçe kalecisi Engin'in yanında alır. Gol mü değil mi diye sorar. Engin canlı yayında olduğundan habersiz
Ben hakeme gittim, bana küfür ediyor, ananı sikerim diyor bütün halk önünde. Böyle bir şey olur mu ya?
diye cevap verir. Hakem Çakar kararını değiştirmez ve dev derbi iki iki sona erer. Ertesi gün Milliyet gazetesine röportaj veren Ahmet Çakar, gol olup olmadığını bir Çetin bir de Allah bilir der. Pozisyonun kahramanı Fenerbahçeli Semih, maç sonunda gol değil dese de sonradan kendisi topu çıkarmadan önce topun içeri girdiğini söyler. Tartışmalı golden tam yirmi yedi yıl sonra iki bin on sekiz yılında Lig T V'de. Ahmet Çakar'ın da katıldığı programda Lig T V'nin Piero teknolojisi topun çizgiyi dört santimetre geçtiğini belirler. İşte bu unutulmaz maç Ahmet Çakar'ın bir gecede saçlarının beyazladığını söylediği maçtır.